Herkese merhabalar. Bugünkü videoda çoğunuzun bildiği belki de kullanmadığı iki tane uygulamadan para kazanmayı göstereceğim. Para kazanacağımız uygulama Eti Mutlu Kutu. Burada günlük kasa açarak 10'dan 50'ye kadar puan kazanıyoruz. Aynı zamanda şu kısımda gördüğünüz gibi şu çikolatalardan yediğinizde içindeki kodlara girerek bu puanları kazanıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda çekilişe katılabilirsiniz buradan. 3000 puan yaptığımızda sağ alt kısımdaki hediyeler kısmından hediye puan diyoruz. Bakın burada bir sürü şık var. Bizim yapacağımız, eğer nays kullanıyorsanız nays diyeceksiniz. 3000 puan karşılığında 50 TL hediye para alacaksınız. Şimdi ben canlı canlı göstereceğim. Hemen kullan diyorum. Kodumu kopyalıyorum. Ve Nays'ı açıyorum. Geldim. Nays'ı açtım. Şu kısımda Eti Mutlu Kutu'yu görüyorum. Alttan kupon kodunu gir diyorum. Ve buraya kodumu kopyalıyorum. Devam et dediğimde 50 TL'm geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu istersen bankaya gönderebilirim veya buradan harcama yapabilirim. İnternetten alışveriş yapabilirim. Para gönder diyerek ileride IBAN giriyorsunuz ve bankanıza gönderiyorsunuz. Ben oraya göstermeyeceğim. Nays'ta da para kazanma yolları var. Onları da şöyle göstereyim. Ben şu ana kadar yaklaşık lira kazanmışım. Nays'ta nasıl kazanırım derseniz buradan yolları görebilirsiniz. Bu arada ben Nays'ta linkimi koymayacağım. Çünkü 10 kişi geçti benim. Sizler linklerinizi yorum olarak paylaşın. Onları onaylayacağım. Her gelenden 50 TL para kazanacaksınız. Kampanyalar kısmı en fazla burada kazandırır arkadaşlar. Yaptığınız alışverişlerden buradaki belli yüzdelerde veya belli bir miktar paralarda mesela çoğunuz şunu kullanabilir. Market diyor. BİM, 101, Carrefour, Migros'ta 500 TL'lik alışverişiniz 50 TL veriyor. Her ay bir defa almak üzere. Yani bir sürü şey var burada. Benim en çok kullandığım İstanbul kart yüklemesi. Yani her ay burada 500 liraya 100 lira alıyorum. Yani gördüğünüz gibi her türlü kazanç yolu var burada. Nakit harcadığınızda tekrar artı ilave iade alıyorsunuz.
Videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı, Nays linklerinizi de yorumlara paylaşabilirsiniz. Telegram ve X hesaplarımızı da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.